E, sosyal tesisin mimari planı gösterilmiş. Alanı dört yüz elli sekiz metrekare olan içerisinde diyor tesiste e, dikdörtgen biçiminde havuz var, oyun parkı var, kafeterya var, spor salonu var. Bunların dışındaki alan yüz otuz altı. O zaman bunların alanı ne yapar? dört yüz elli sekizden yüz otuz altıyı çıkardığımızda e, ne yapıyor buradan? üç yüz yirmi iki metrekaredir. Bize bakın ne diyor burada? Kafeteryanın alanı, kafeteryanın alanı metrekare cinsinden bir tam sayı olup havuz, oyun parkı ve spor salonunun toplam alanından küçüktür diyor. Şimdi arkadaşlar, kafeteryanın alanı eğer ki bunlara eşit olsaydı ne olurdu? Eşit olsaydı bunlar üçü toplamı buna eşit olsaydı bunun yarısı kadar olurdu. Bunun yarısı kaçtır? yüz altmış bir metrekaredir. Demek ki kafeteryamızın alanı bizim ne olacak? yüz altmış bir metrekareden azdır. Az olacak ki e, diğerine yüz altmış birden ne olacak? Fazlalaşacak arkadaşlar. Bize diyor ki kafeteryanın kısa kenarı karekök kırk bir, karekök kırk metre. Karekök kırk. E, uzun kenarına x diyelim. Karekök kırk ile x'i çarptığımızda bu ne olacak? yüz altmış birden az olacak. Ee, buradan düşününce de arkadaşlar yüz altmış olur gibi geliyor. Bir kere yüz altmış olması için kök kırk ile çarptığımızda kırk yapar. Bir de dört ile çarpmam gerekir buradan. E, bu da dört çarpı on demek. dört de dışarıya iki olarak çıkar. Buradan da uzun kenarı e, en fazla kaç bulmuş oluruz? sekiz kök on metrekare, e, sekiz kök on metre bulmuş oluruz. Şimdi bakın arkadaşlar, şurası da önemli. yüz altmış bir metrekarenin az olduğunu bulduk. Ve kafeteryanın alanı ne diyordu? Metrekare cinsinden tam sayı. O yüzden yüz altmışa karşılık getirdik. Buradan da doğru yanıtımızı D seçeneği olarak bulduk.